Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber duyuru videosu çekeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki araya korona dönemi, pandemi dönemi girdi. O yüzden size hiç video çekemedim. Ve e, biliyorsunuz ki canlı dersler oldu, sınav haftaları oldu. Mesela geçen hafta benim sınav haftamda. O yüzden size hiç video çekemedim gene. Ama bu hafta video hayatım başlıyorum. Biliyorsunuz ki ara tatil. O yüzden e, çok boş günüm olacak diye düşünüyorum. O yüzden bu hafta size bol bol video çekeceğim inşallah. Ee, arkadaşlar o zaman yarın ilk videomu sizden bekliyorum. Sizden bekliyorum derken yorumlar kapalı arkadaşlar. Ne video çekeceğim siz bekleyeceksiniz. Markör challenge mı yoksa slime mı? İkisinden biri arkadaşlar. Hangisine daha oy, daha çok oy gelirse o videoyu yapacağım yarın arkadaşlar. Bil- bilmiyorum size ne zaman o video yüklenir. Hiç fikrim yok. Ama yarın sizin seçtiğiniz bir video yapacağım. Yorumlarımız kapalıymış arkadaşlar. Bugün yorumlarımızı açmaya çalışacağım. Ve yorumlarımı kanalımı takip etmeyi unutmayın. Çünkü eğer kanalımı takip ederseniz yorumlarımızın açık olduğunu görürsünüz ve size e, yorumlarımız açık olduğuna dair bir bilgi görürsünüz. O yüzden e, kanalımı takip edin. Yorumları açık gördüğünüz anda hangi videoyu isterseniz onu yorumlara yazın. Ben de onlara bakarak size yarın bir video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Evet. E, duyurum bu kadar arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hepinizi buradan kocaman öpüyorum. Bay bay.